Herkese yeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Amerika'da Work and Travel'da ikinci iş nasıl bulunur, bunların inceliklerini anlatacağım. Ben geçen sene iki işte değil tek işte çalıştım. Sonra ikinci işimi buldum. Toplamda 14.000 dolar civarında bir para kazandım. Bu parayı sizin de kazanmanız için neler yapmanız gerekiyor bu videoda anlatacağım. Birinci hususumuz arkadaşlar, İkinci işinizi sponsora bildirmeli misiniz, bildirmemelisiniz? Burada ben içimden geçenleri anlatacağım size. Öyle hani işte yasal süreç şu bu, girmeyeceğim o konulara. Risk tamamen size ait. Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Ben bildiklerimi anlatıyorum sadece. Arkadaşlar, ikinci işinizi normalde sponsorunuza bildirmek zorundasınız. Ama bazı durumlarda sponsorunuz ikinci işinizi onaylamayabilir. Ne gibi? Bar işidir, güvenlik işidir, o işidir, bu işidir. Bu gibi durumlar için ne yapmanız gerekiyor? İşi bulacaksınız, sesinizi çıkarmadan gideceksiniz işe abi. Bu kadar basit. Yani bu riski almak istemeyenler de olabilir. Yani sponsorun ben hiçbir şekilde ilgilendiğini görmedim bu arada. Benim arkadaşlarım işten atıldı. Sponsor ona rağmen adamın vizesini bile iptal etmedi, umursamadı. Normalde işten çıktığınızda 14 gün sonrasında bir iş bulmanız lazım. 14 gün içinde bulamazsanız işiniz iptal edildikten sonra vizeniz iptal ediliyor ve ülkeden çıkmanız gerekiyor ama benim arkadaşımın başına hiçbir şey gelmedi. O yüzden dolayı sponsorların çok da umurunda değil bu durum. Bu sebepten dolayı da bildirmenize bence gerek yok ama isterseniz bildirebilirsiniz. Bu önemli bir uyarıydı. Geçelim bu kısmı ve şimdi ikinci iş nasıl bulunur bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ilk olarak yapmanız gereken şey çok basit. Oturduğunuz bölge ve çalıştığınız işin etrafını Google Maps'te açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Restoran, bar, ne bileyim otel, araba yıkamacı. Araba yıkamacılar bak çok önemli. Bunu kimse bilmiyor ama araba yıkamacılar haldır küldür insan arıyor. Benim geçen seneki ikinci işim araba yıkamacıdaydı. Yani çok gitmiyordum ama ekstra para paradır. Aylık 250, haftalık 250-300 dolar para bırakıyordu. Aylığa vurduğunuzda 1000 dolar para yapar. 3 ayda 3000 dolar ekstradan cebinize para girmesi demek bu yani. Bu yüzden dolayı arkadaşlar ne olduğuna bakmayın. Ben burada çalışır mıyım diye bakın. Çalışabileceğinizi düşünüyorsanız hepsini bir not defterine yazın. Bakın neler var, kaç tane iş seçeneği var. Daha sonrasında arkadaşlar en önemli şeylerden biri Indeed, Craigslist ve Facebook Marketplace ve belli başlı saatlik iş veren uygulamalar var. Bunların hepsini araştırıp görebilirsiniz Google'da, internetten bulabilirsiniz. Şimdi Indeed'de bir iş ilanı görüyorsanız başvurun, sıkıntı yok ama büyük ihtimalle sizi umursamayacaklardır. Çünkü Indeed'den arkadaşlar herkes başvuruyor. Evsizler de Indeed'den başvuruyor. Yurt dışında yaşayıp Amerika'ya gelmek isteyen adam bile Indeed'den işe başvuruyor. Belki bana sponsor olurlar umuduyla. Bu gibi durumlarda ne yapın? Şimdi Indeed'e girdiğiniz zaman göreceksiniz. Orada işte şu, şu marka, şu firma size işte örnek veriyorum BRS Restoran server arıyor. Arkadaşlar, yapacağınız şey çok basit. BRS Restoran'ın internet sitesine giriyorsunuz. İnternet sitesinde kariyer diye bir kısım olması lazım. O kariyer kısmına girin. O kariyer kısmında zaten hiring kısmında o açık pozisyonları gösterir. Açık pozisyonlardan kendi internet sitesi üzerinden başvurun. Niye? Şimdi şöyle bir olay var. Manager arkadaşlar Indeed'e girecek de sizin başvurunuzu görecek de size dönecek de ölme eşeğim ölme. Ama kendi internet sitesinden başvurduğunuzda ne oluyor? Manager direkt kendi internet sitesi olduğu için birincisi zaten büyük ihtimalle e-mailine sizin başvurunuz düşecektir. İkincisi portalına düşecektir. Ben otelde yaşadığım için söylüyorum bunu. Benim arkadaşımı otele aldık biz, Semih'i. Alırken aynısını yaşadım. Yani kendi internet sitesinden başvurursanız bir adım öndesiniz zaten. Bu yüzden dolayı eğer ki internet sitesi olan bir işletmeye başvurmayı düşünüyorsanız bu işletmeyle görüşün. Yani internet sitesinden bulun. İsterseniz arayın. Menajerin numarası yazar orada zaten. Veya internet sitesinden başvurun. Bir sonraki yapmanız gereken şey de adım da şu. Baktınız işe almıyor. Yani bir açık iş pozisyonu göremediniz. Sabah arkadaşlar 9-10 gibi izin günleriniz olur. Akşam çalıştığınız günler olur, fark etmez. Sabah 9-10 gibi gidin işletmeye. Deyin ki ben böyle böyle iş arıyorum. Şimdi burada bir ufak bir tüyo vereceğim. Parantez açacağım. J1 olduğunuzu söylemeyin. Niye? J1 olduğunuzu söylerseniz bazı işletmeler şunu düşünebilir. Ya bu çocuk zaten 3 ay burada. Ben buna bir ayda eğitim versem 2 ay çalışacak. 2 ay için ben niye bunu alayım? Onun yerine uzun süreli çalışacak birini alayım diyebilir. Bunu dememesi için arkadaşlar J1 olduğunuzu söylemiyorsunuz. Bu kadar basit. Çok basit bir adım. Yani J1 olduğunuzu bilmesine gerek yok. İşe girdikten sonra söyleyebilirsiniz, söylemeyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Başıma geldiği için söylüyorum bunu. Yani ben Starbucks'a başvurdum, alındım. Ondan sonra bana dediler ki sen J1'sın, J1 olduğunu söyledin. Sen Ağustos'ta dönecekmişsin. Biz seni niye işe alalım? Zaten bizim eğitim sürecimiz 1-1,5 ay sürüyor dedi. Bu gibi şeylere dikkat edin. Onun haricinde arkadaşlar araba yıkamacılar, seyyar değil de böyle food truck'lar olur. O food truck'lara bile sorabilirsiniz. Bazen sezonluk işçi alıyorlar. Hiç beklemediğiniz yerden iş bulma imkanına sahipsiniz. Burası Amerika, fırsatlar ülkesi ve nerede ne işin olduğunu asla bilemezsiniz. Bu yüzden dolayı arkadaşlar bulduğunuz her köşe başındaki dükkana soracaksınız. Bu kadar basit. Demeyin burada işte çok insan çalışıyor, beni almazlar. Alıyorlar. Yani front house'a almazlar, back house'a alırlar. Nedir işte mutfağa dishwasher olarak alırlar. Ne bileyim aşçı olarak alırlar, komi olarak alırlar, o alırlar, bu alırlar. O yüzden asla çekinmeyin. Bir sonraki dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar şu. Şimdi ikinci iş arıyorsunuz, evet, ama birinci işinizin saatleriyle çakışmaması gerekiyor. En azından ilk Amerika'ya geldiğinizde. Son aylarda biraz daha esneklik gösterebiliyorlar. Ama ilk başlarda arkadaşlar birinci işinizi kesinlikle dışlamayın. Çünkü birinci işinizden kovulursanız vizenizi iptal edebilirler. Yani bu birazcık şans, bildirmeyen işletmeler de oluyor. Yani diyor ki ben seninle iletişimimi kestim ama sponsora bildirmiyor.
Ben bu çocuğu işten attım diye. Ama bazısı da direkt söylüyor. O yüzden dolayı birinci işinizi arkadaşlar asla göz ardı etmeyin. Çünkü ikinci işinizi sponsora bildirirseniz ve sponsorunuz bu işi onaylamak istiyorsa sizden bir ton belge isteyecek. Bir sürü paperwork yapmanız gerekecek. Bir sürü evrak işi olacak. Bunlarla uğraşacaksınız, duracaksınız. Hiç gerek yok. Yani birinci işinize bakın. Sabah 8, öğlen 12 mi çalışıyorsunuz? Şu an kafadan tamamen salladım. Öğlen 12'den sonra nerelerde çalışabilirim? Bakın. Flexible schedule çok önemli bir şey. Her zaman başvururken rezümenize, burada CV diye bir şey yok. Resume diye bir şey var. CV dediğimiz arkadaşlar işte resim, işte şu skill'lerim var, bu skill'lerim var. Burada öyle bir şey yok. Nerede okudun, ne iş yaptın? Bitti. Resim bile yok. İsim, soy isim, telefon numarası, adres. Bu kadar. Bu şeye altına flexible schedule mutlaka yazın. Çünkü çoğu işletme çalışma saatleri esnek insanları almaya daha öncelikli bakıyor. Yani sizin arkadaşlar sabah 8-12 arasında mesela çalışma saatiniz varsa siz gideceksiniz, diyeceksiniz ki ben 12'den sonra istediğin saatte çalışırım. Yani 2'den 4'e de çalışırım. 12'den 8'e de çalışırım. 12'den 12'ye de çalışırım. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı bir şey tabii ki de. Ama şirketler genel olarak bunu olumlu bakıyor, olumlu yaklaşıyor. Baktığınızda ikinci iş bulmak aslında çok kolay bir şey. Ben Work and Travel sürecinde yazın 3 tane ikinci iş buldum. Hiçbirine gitmedim, o ayrı konu. Ben otelde çalıştığım için birazcık yoruluyordum. Yorulduğum için de gerek duymuyordum. Otelin kazancı da bana yetiyordu açıkçası. Ama bulabilirseniz restoranlara mesela runner busser. Her zaman ihtiyaç vardır runner'a, busser'a. O tabakları, Türkçesi aklıma gelmedi. Tabakları taşıyacak bir insana, tabakları götürecek bir insana her zaman her restoranda hiçbir zaman bu ihtiyaç bitmez. Niye? Runner hasta olur, yerine birini almaları gerekir. Siz işte orada part time'da olsa girer çalışırsınız. Bu yüzden dolayı ne yapıyorsunuz? Hiçbir şekilde korkmuyorsunuz. Gidin. İngilizceniz kötüyse genel olarak server gibi, yani insanlarla birebir iletişime geçeceğiniz işleri çok tercih etmemeye çalışın. Sıkıntı çekebilirsiniz. Zaten işe de büyük ihtimalle almayabilirler. O yüzden dolayı gidin mesela restoran işleri, arkada çalışın veya ne bileyim temizlik işleri, otellerde housekeeper'lık. Ondan sonra mesela ben bir bot kiralama işine kabul almıştım. Saatlerini uyduramamıştık. O yüzden olmamıştı. Gidiyorsun, adamları bota bindiriyorsun. Bitti gitti, kemerlerini takıyorsun. Bu kadar. Yani böyle işler bakarsanız çok rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz. Kendinizi yani pozitif olun girdiğinizde, enerjik olun. İngilizcenizi olabildiğince iyi göstermeye çalışın. Öyle çok düşünerek hareket etmeyin. İçinizden ne geliyorsa konuşun. İngilizce böyle bir dil arkadaşlar. İngilizce de Türkçeden İngilizceye çevireyim. Ondan sonra Türkçeden İngilizceye çevirdim, bunu diyor. Ben bunu diyeyim, böyle diyeyim değil. Anladığınızı konuşun, anlamadığınızı anlamadım deyin, tekrar ettirin.
Yani seri olun. Diyebileceklerim de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kanala katıl aboneliği açıldı. Katıldan üye olarak bana sorularınız varsa Instagram üzerinden sizi takip ederim. Konuşabiliriz çünkü çok fazla yazan oluyor. Çok özür dilerim. Bu şekilde videoyu beğendiyseniz tekrardan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.